Benim amacım fenomenlik değil. Benim amacım sadece başkanlıktan anlamayan, teknik direktörlükten anlamayan, futbolcu alım satımından anlamayan, örneğin başka, sözde başkan Ali Koç'a lafım. Anlamıyorsan başkanlıktan git çanağını, çömleğini, anteni, çamaşırını, bulaşık makineni falan bunları sat. Tamam mı? Erol Bulut, senin yapmış olduğun ya da yaptırmış olduğun transfer ve kadro kurma şeyi de şöyle 10-15 yaşındaki çocuklara ancak uyar, biliyor musun? Daum olsaydı belki biz bu rezaleti çekmezdik. Aykut Hoca olsaydı bu rezaletliği çekmezdik. Ersun Yanal olsaydı bu rezaletliği çekmezdik. Emre'ye geldiğimizde valla Galatasaray'a inat olarak gidiyorsun. Çöl çöplük transferler yaptırıyorsun. Bence sen en iyisi çöp ayırma şeyine gir. Oradan daha başarılı olursun. Futbolcu alım satımında başarılı olamazsın. Aynı şekilde Ali Koç için de geçerli. Sayın demiyorum. Sayını ancak Aziz Yıldırım hak eder. Teknik direktörlüğü de Erol Bulut hak etmiyor. Çünkü tenekesin. Kabul et. Emre Belözoğlu, sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun. Futbolcuyken zaten kırmızı kart görüyorsun. Takımını hep yalnız bırakıyorsun. Onun için lafım Fenerbahçeliler, Fenerbahçe taraftarları, güzel insanlar. Gelin beraber olalım, protesto edelim, bu üç tane çöl çöplüğü atalım Fenerbahçe'mizden. Allah, bunu attığımız zaman inanın ki güzelim Kadıköy'ümüz yol geçen hanına döndü. Galatasaray yeniyor, Beşiktaş yeniyor, Trabzon yeniyor. Alttaki takımlar Fenerbahçe'yi yeniyor. Bizim şanımız böyle değildi. Şanımızı kirletiyorlar. İzin vermeyelim. Tamam mı? Protesto edelim. Bu üç tane çöl çöplük gitsin. Hadi iyi günler.